Borsa İstanbul'da yeni şirketleri görüyoruz. Halka arz hızlı bir şekilde bu sene başladı. Geçen sene 18 şirket halka açılmıştı. Bir aylık periyot tamamlanmadı ama yeni açılan şirketlerin sayısı şimdiden 5'i aştı. Bu haftada 2 şirket talep toplayacak ve o talep toplamaları sona erdikten sonra da Borsa İstanbul'da işlem görmeye başlayacaklar. Onlardan biri NETCAD. Bu hafta itibarıyla talep toplayacak şirket. NETCAD Yazılım Genel Müdürü Deniz Şanan bizlerle birlikte olacak. Merhaba, hoş geldiniz yayına.
Merhaba Uğur Bey, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. İlk etapta şirketin halka arz bilgilerini konuşarak sohbetimize başlayalım. Ne dersiniz? Halka arz bilgileri dediğimiz noktada hangi notları ön plana çıkarırsınız?
Memnuniyetle. Şirketimiz bugün talep toplamaya başladı. Halka arzımız Info Yatırım liderliğinde oluşturulan konsorsiyum tarafından sabit fiyatla talep toplama en iyi gayret aracılığı yöntemiyle gerçekleştirilecek. Yatırımcılar 28, 29, 30 Ocak tarihlerinde halka arzımıza katılabilecek. Halka arz için 12 milyon Türk lirası sermaye artışı, 28 milyon Türk lirası ortak satış olmak üzere 40 milyon Türk lirası paylar satışa sunuldu. Pay başına 40 TL, halka arz büyüklüğümüz de 1 milyar 840 milyon Türk lirası olmasını bekliyoruz.
Bu gelirlerin ilerleyen dönemde gelirler nasıl kullanılacak peki? Yatırımlara mı harcanacak? Elde edilecek gelirleri şirket nasıl kullanacak?
Açıkçası Uğur Bey, biz bir Ar-Ge firmasıyız. Çalışmalarımızı hep bu yönde planladık. Halka arz sonrası da açıkçası bu yönde bir çalışma yapacağız. Biz halka arzdan gelen kaynağın %75 ila 85'ini Ar-Ge'ye ve yine bu kapsamda gerekli olması durumunda işletme sermayesi ihtiyacına, %5 ila 10'unu pazarlama faaliyetlerine, bu da özellikle marka ve pazarlama tarafındaki çalışmalar olacak. %10 ila 15'te şirket büyümesini destekleyen fiziki ve teknolojik ortamlara yatırılacak. Bu girişim önümüzde yeni ufuklar açarak bizleri daha da güçlendirecek diye düşünüyoruz.
Neden halka açılıyorsunuz peki? Halka arz olma sebebiniz nedir?
Açıkçası halka arz ile kaynak elde edilmesi, kurumsallaşma, şirket değerinin ortaya çıkması, şirkete değer yaratacak yatırım fırsatlarının fonlanması, şirketin bilinirliğinin pekiştirilmesi ve tabii ki kurumsal kimliğin güçlendirilmesi olarak düşünüyoruz.
Buradan elde edilecek gelirlerin önemli bir ölçüsü yatırımlara gidecek dediniz.
Doğru.
Ve bugün itibarıyla şirket talep toplamaya başladı. Yarın ve cuma günü de talep toplamaya devam edecek.
Doğru.
Bu sene halka açılan şirketlerin sayısına baktığımızda daha ilk ay olmasına rağmen önemli bir sayıya ulaştık.
Devam edeceğim.
5'i aştı. Geçen sene 12 ayda 18 şirket halka açılmıştı. Bu anlamda zamanlamayı da konuşalım mı? Çünkü TL bazlı rekorları Borsa İstanbul'da görüyoruz ve dolar bazlı da son dönemlerin en yüksek seviyeleri test ediliyor. Böyle bir süreçte halka açılıyor olmayı nasıl okumak gerekir?
Haklısınız. Şirketimizin sürdürülebilir büyüme yolculuğu açısından uygun bir zaman olduğunu düşündük halka arzın. Halka arzdan elde edeceğimiz geliri ve yatırımcılardan alacağımız desteği stratejik hedeflerimizi destekleyen bir itici güç olarak kullanmayı planlıyoruz açıkçası.
Biraz yazılım sektörünü de konuşalım mı? Zira pandemi sonrasında teknoloji hayatımıza fazlasıyla girdi. Zaman zaman teknolojinin azizliğini yaşıyor olsak da artık hayatımızda yadsınamaz bir gerçek. Teknolojiden uzak duramıyoruz. Peki ama 2026 yılına gelindiğinde yazılım sektörünün bu süreçte ne kadar ivmelendiğini ifade edebilirsiniz? Ne kadar yol aldı yazılım sektörü?
Açıkçası yazılım sektörü hem dünyada hem Türkiye'de ciddi bir gelişim trendinde. Bunu çok net söyleyebilirim. Biz tabii çok niş ve özel bir alanda mekansal verinin dijitalleşmesine dönük bir kısımda yazılım üretiyoruz. Özellikle yapay zeka başta olmak üzere dijital ikiz, mobil uygulamalar, bulut tabanlı çözümler geleceğin çözümleri olarak karşımıza çıkıyor. 2024 yılında EY tarafından sektörümüze dönük bir rapor yayınlandı. Ben bu raporu çok önemsiyorum. Bu raporda mekansal veri analitiği pazarının 2023 yılında 5.4 milyar Türk lirası gerçeklendiğini, 2028 yılında ise bu rakamın 50 milyar Türk lirasının üzerine çıkılacağı belirtilmiş. Bu çok ciddi bir büyüme. Burada da pazarın lideri olarak NETCAD, yapay zeka başta olmak üzere yeni nesil çözümleriyle pazarda kullanıcılarına yeni çözümleri sunacaktır.
Biraz faaliyet alanını da konuşalım mı? Yazılım sektörü çok geniş bir alan çünkü. NETCAD olarak hangi faaliyet alanlarına sahipsiniz? Çünkü talep toplama süreçlerinde yatırımcılar şirketleri oldukça merak ediyorlar. Elbette bu ilk evre halka açıldıktan sonra, şirket fiyatlanmaya başladıktan sonra 8-10 milyon belki de daha fazla yatırımcının da alakasını faaliyet alanları şirketlerin çekiyor.
Doğru.
Bu anlamda bu hususa da temas edelim.
Memnuniyetle. NETCAD şehir planlama, mühendislik ve coğrafya bilgi sistemi çözümleri üreten bir Ar-Ge firması. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Çünkü bizim 44'ün üzerindeki ürünümüzün tamamı Ar-Ge faaliyetleri sonrası oluştu. Ve biz gelirlerimizin çok büyük bir kısmını, yaklaşık %30'luk dilimini Ar-Ge'ye ayırıyoruz. Üretmiş olduğumuz ürünler ağırlıklı olarak kamu, belediye ve özel sektörde, özellikle harita, planlama, inşaat, maden, çevre olmak üzere farklı sektörlerde kullanılıyor. Yine çok önemli bulduğum bir husus, yazılımlarımız üniversitelerde akademik takvimde ders olarak okutuluyor. An itibariyle 80 üniversitede. Geçen yıl 18 binin üzerinde öğrenciye ücretsiz lisans sağladık. Öğrenciler akademik hayatları boyunca NETCAD öğreniyor ve mezun olduktan sonra çok daha rahat iş bulabilme olanağına sahip oluyor. NETCAD bir Ar-Ge firması. Ankara'da Cyberpark Teknokent'te, İstanbul'da Ar-Ge merkezinde 250'nin üzerinde çalışanıyla hizmet veriyor. An itibariyle 130 binin üzerinde lisansımız, 12 binin üzerinde de müşteri bazımız var. Ar-Ge aşamasında olan 14 yeni ürünümüzü de çok yakında kullanıcılarımızla buluşturmayı planlıyoruz.
Yanılmıyorsam NETCAD ilk yerli yazılım firması değil mi?
Doğru.
Serüvene ne kadar sene önce başlamıştı peki? Biraz yakından tanıyalım mı şirketi?
Evet. Tabii 1989 yılında bu serüvene başladı. Türkiye'nin dijitalleşmesinin öncüsü oldu. Yani o dönem kağıt ortamında üretilen haritaları artık dijital ortamda NETCAD'le sayısal olarak görebilme olanağını sağladık. Türkiye'nin ilklerini gerçekleştirdik aslında. Baktığınızda madencilik sektöründe ilk maden yazılımını ürettik. Şehir planlama anlamında ilk yazılımı yine NETCAD üretti. Kadastro yönetimi, kamulaştırma, içme suyu, atık su ve Türkiye'nin ilk mekansal low-code platformunu NETCAD üretti. Ve bugün %85'lik bir pazar payına sahip olarak bu yoğun kullanımının sonucu olarak halka arz olma yolunda kullanıcılarla buluşuyor, yatırımcılarla buluşuyor. Bu da bizi çok mutlu ediyor açıkçası.
Aslında çok stratejik sektörlere temas ediyorsunuz. Özellikle 20 Kasım 2024 sonrası, yani Donald Trump'ın ikinci dönemi itibarıyla bu bahsettiğimiz sektörler daha da stratejik bir hale geldi. Yazılım sektörü tüm dünyanın dilinde. Teknoloji sektörü keza hepimizin radarında. Bir yandan bu yapay zekayı konuşurken, bununla birlikte uygulanan yine mecralarda araştırmalar yaparken, öte yandan siz şimdi bir de madenciliğe değiniyorsunuz ki aslında son dönemde ülkelerin maden haritalarının da ne kadar önemli hale geldiğini görüyoruz. Zaman zaman ülkemizde yer alan madenleri anlayabilmek için bu haritaları da ekrana veriyoruz.
Önümüzdeki süreçte nadir toprak elementleri ve endüstriyel metallerin ön planda olacağını düşünecek olursak bu alana ciddi anlamda da teveccühün olabileceğini sanıyorum söyleyebiliriz.
Doğru, doğru. Yani bu sadece Türkiye için geçerli değil, bu bir global yazılım. Bu nedenle biz özellikle Kazakistan başta olmak üzere Endonezya gibi ülkelere de bu yazılımımızı pazarlıyoruz. Burada bayilerimiz var. Türkiye'de de 300'ün üzerinde maden firması bizim yazılımlarımızı kullanarak maden sahalarında günlük aslında cari işlerini, cevher arama ve projelendirme süreçlerini, ruhsat izin süreçlerini yönetiyor. Bunlar hem Türkiye için katma değerli işler hem de bizler için çok gurur verici sonuçlar açıkçası.
O zaman global ölçekte de oyun kurucu haline gelmek isteyen bir şirketten bahsediyoruz. Siz bazı ülkelere temas ettiniz. Bunların sayısı artacak mı peki?
Evet. Evet, açıkçası an itibariyle yakın coğrafyada Azerbaycan, Kırgızistan, Kazakistan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yoğun bir çalışma faaliyet içerisindeyiz. Burada bayilerimiz var. Önümüzdeki dönemde yine Endonezya'dan bahsetmiştim. Önümüzdeki dönemde özellikle Kuzey Afrika bölgesinde çeşitli çalışmalar yapmak niyetindeyiz. Bir firmayla bayilik anlaşması imzaladık. Yine Kenya'da yine bir bayilik anlaşması imzaladık. Kontrollü ama doğru bir şekilde stratejilerimize uygun özellikle inşaat sektörü ve maden sektöründe ürünlerimizi global pazarlara taşımak için bir dizi çalışma içindeyiz.
Hı. İlintili olarak başka sektörlerde de görecek miyiz şirketi peki halka açıldıktan sonra?
Evet, NETCAD özellikle Türkiye'de yerel yönetimler ve kamuda çok yoğun kullanılıyor. Yani büyükşehir belediyeleri, il ilçe belediyeleri, kentsel dönüşümden imar hareketlerine, aslında o kentleşme çalışmalarına, kadastro adres yönetiminden vatandaşla olan elektronik imar durumu ilişkisine pek çok aşamada NETCAD'i kullanıyor. Yine bakanlıklar da aynı şekilde Tarım Bakanlığı, Ulaştırma Bakanlığı, Milli Savunma Bakanlığı, Turizm Bakanlığı, Çevre Şehircilik Bakanlığı ve bu bakanlığın altında görevli kimi genel müdürlükler, Devlet Su İşleri, Karayolları, TİH, TEDAŞ gibi, Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü gibi çok yoğun bir müşteri kitlemiz var. Buraya iş yapan pek çok özel sektör yine yazılımlarımızı kullanıyor. Burada özellikle yeni dikeylerde organize sanayiler öne çıkıyor. Ve enerji sektörü, elektrik dağıtım ve üretim şirketlerinde yeni nesil çözümlerimizi paylaşıyor olacağız. Özellikle doğalgaz firmaları, şebeke yönetimi, bu bilgi sistemleri çok kıymetli. Bir boruda bir problem olduğunda abone entegrasyonuyla kullanıcılara bazı arıza bilgilerini vermekten SCADA entegrasyonlarına bir dizi çözümleri kullanıcılarımızla buluşturuyor olacağız. Özellikle yeni dönemde gayrimenkul sektöründe bazı adımlar atmaya başladık.
Gayrimenkul başvurularının izlenmesi, değer haritalarının yapılması. Yeni dikeyde özellikle şu an tarım sektöründe görüştüğümüz bazı firmalar var. Fakat şunu paylaşmak isterim. Mekansal veri aslında pek çok işlemin temeli. Bu nedenle sektör ayırmaksızın çok yeni çalışmalar pek çok sektörde yapılacak ve aslında bu haritaların tamamı da NETCAD'de üretiliyor. Yeni dönemde özellikle yapay zeka çözümlerimizde, örneğin DroneNet diye bir ürünümüzü bu hafta itibariyle kullanıcılarımızla buluşturuyoruz. Drone görüntüleri üzerinden harita üretebilecekleri bir yazılım. Fakat birkaç çeyrek içerisinde bu yazılım yapay zeka ile desteklenecek ve bu görüntülerin yapay zeka destekli yorumlanacağı yepyeni bir yapı gelecek. Aslında bu sadece bizim sektörümüzde değil, çok farklı sektörlerde de kullanılıyor olacak. Zira buradaki temel prensip bu görüntüler üzerinden anomali tespiti, fark analizi çıkarmak, sınıflama yapmak. Yani bu tamamen sektör bağımsız çok farklı noktalara gidecek diye düşünüyoruz. Şu an bu konu üzerinde çok yoğun bir çalışma içerisindeyiz Uğur Bey.
Yine aslında önemli bir sektöre temas ettiniz. Savunma sanayi dediniz, dronlar. Ukrayna ve Rusya savaşı sonrası hem global ölçekte ülkelerin savunma sanayine ilişkin yatırımları artmaya başladı. Hem de ülkemizde de savunma sanayide millilik oranının arttığını görüyoruz. O zaman bu denli sektörlerle ilişkinin devam etmesi karlılığa, ciroya da pozitif yansıyacak orta vadede diyebilir miyiz?
Tabii mutlaka. Yani bizim burada bir çok önemli bir yatırım stratejimiz var. Teknolojik yeniliklerle entegre edilmiş kurumsal çözümler ve yeni nesil ürünler geliştirmek üzere kurguladık. Hem mevcut ürün portföyümüzü genişletmek hem de yenilikçi çözümler geliştirerek pazardaki konumumuzu güçlendirmeyi düşünüyoruz. Bu kapsamda özellikle akıllı şehir çözümleri, dijital şehirlerin dijitalleşmesi, uçtan uca sistemler, e-imza desteği, üç boyutlu modelleme, burada dijital ikiz platformları ki gelecekte çok konuşacağız. Yine yapay zeka makine öğrenmesi ve mobil uygulamalar bizim geleceğimiz olacak. Biz de aslında sektörümüzde bu yeni nesil çalışmaları, bu stratejimize uygun adım adım sektörle buluşturuyor olacağız.
12 aylıklar önümüzdeki günlerde açıklanacak. Şirketler finansallarını duyurmaya başladı. Borsa İstanbul'da da bilanço sezonu başladı ama 9 aylıkları biliyoruz. Henüz 12 aylıkları bazı şirketlerde görmesek de.
Evet.
Bu anlamda NETCAD için ilk 9 ay nasıl geçti? Bu 9 aylık periyot senenin tamamı adına da nasıl ipuçları barındırıyor?
Evet, henüz 12 aylıklar açıklanmadığı için finansal anlamda bunu söylemem doğru olmaz. Ancak 2025 bizim için iyi geçti hedeflerimiz doğrultusunda. Ciromuz 2025 yılının ilk 9 aylık döneminde bir önceki yılın aynı dönemine göre %27,2 artışla 900 milyon Türk lirası olarak gerçekleşti. Biz ciromuzun çok büyük bir bölümünü lisans gelirlerinden oluşturuyoruz. Aslında 9 aylıklarla EBITDA marjımızın %80,2 olması, borsada şu an işlem gören yazılım firmaları arasında sanırım en yüksek EBITDA marjına sahip olacak firma olacağız işlem gördüğümüzde. Bu anlamda 2025'te işlerin iyi gittiğini söyleyebilirim Uğur Bey.
2026 için öngörüler nasıl şekilleniyor peki? Biz bazı yatırımları, olası noktaları konuştuk ama 2 yıldır ülkemizde sıkılaşma politikaları malum uygulanıyor. Faiz indirimlerini de artık görüyoruz. Enflasyonda düşük 20'li seviyeler öngörülüyor, tahminler arasında var. Geçen hafta merkezin kararını gördük. 100 baz puanlık bir faiz indirimi oldu ve kalan toplantılarda da konjonktür değişmediği takdirde faiz indirimlerinin olabileceğine ilişkin kanaatler var. Tüm bu bileşenler reel sektöre, iş dünyasına nasıl yansıyacaktır? 2026'ya ilişkin tahminlerinizi de şirket adına merak ediyorum.
Aslında özellikle Cumhurbaşkanlığı yatırım planlarına da bakarsanız Türkiye'nin gelişimine dönük çok kıymetli mekansal dönüşümle ilgili kimi projeler görürsünüz. Türkiye dijitalleşmekte olan bir ülke, Türkiye gelişmekte, büyümekte olan bir ülke. İmar hareketleri, şehirleşme, altyapı çalışmaları Türkiye'de çok kıymetli. Bu bahsettiğiniz girdilerin de dışında Türkiye her zaman bu alanlara yatırım yapıyor ve yatırım yapmaya devam ediyor. Bir yandan deprem ülkesiyiz. Bu anlamda da NETCAD ve NETCAD ürünleri çok kıymetli. Planlı şehirleşmenin temeli NETCAD yazılımlarından geçiyor. Kentsel dönüşüm çalışmaları yine NetCAD'de yapılıyor. Örneğin AFAD bizim yazılımlarımızı çok yoğun kullanıyor. Hem afet öncesi hem afet sonrası. Bütün bunlara baktığınızda kamuda hem belediyede hem kamu projelerinde bu çalışmaların ben artacak, devam edeceğini düşünüyorum artarak. Özel sektöre baktığımızda da bahsettiğimiz gibi yani hem maden sektöründe hem inşaat sektöründe çok önemli projeler şimdiden ihaleye çıkmaya başladı. Burada da doğal olarak NETCAD yazılımları öne çıkıyor. Özellikle enerji sektörü ve inşaat sektörü burada lokomotif olacak gibi görünüyor. Ama az önce de bahsettiğim gibi NETCAD aslında bir görünmeyen el gibi arka tarafta Yapılan pek çok çalışmanın temel girdisi NETCAD yazılımlarıyla üretiliyor. Günün sonunda biz vatandaşlar sadece aslında bir navigasyon görüyoruz örneğin veya gelir idaresinin yaptığı belli çalışmaları, değer çalışmalarını görüyoruz.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Kullandığımız birçok ürünün arka kanadında gizli kahramanlar olarak NETCAD çalışanları ve yazılımları var.
Aslında diyebiliriz ama tabii onu doğru sınıflandırmak lazım. Yani ben bunu mekansal veri için söylemek istiyorum. Yani afet, altyapı, şehirleşme, maden. Yani biz hepimiz bir arsa arazi sahibi olmak istediğimizde veya bir evimizle ilgili beyan yapmak istediğimizde belediyelere gidiyoruz. Veya yolumuzu bir çukur görüp veya bir kaldırımla ilgili bir talepte bulunmak istediğimizde belediyeye gidiyoruz. Baktığınızda aslında oradaki bütün operasyonlar NETCAD'le yürütülüyor. Ruhsat süreçlerinden oradaki park bahçeler çözümlerine, oradaki fen işleri çözümlerine kadar bütün çalışmalar NETCAD'le yapılıyor. Yine Tarım Bakanlığı'nda mera çalışmaları, Turizm Bakanlığı'nda sit alanlarının yönetilmesi, turizm planlarının yönetilmesi, Kadastro Teşkilatı'nın kadastro verilerinin NETCAD yazılımlarıyla kullanması, Türkiye'nin her ölçekli imar planının NETCAD yazılımlarıyla düzenlenmesi, birçok kamu kurumunun taşınmaz bilgi sistemi, kamulaşma bilgi sistemi gibi yazılımlarımızı kullanıyor olması aslında bazen görünen, bazen görünmeyen bir kahraman olduğumuzu gösteriyor diye düşünüyorum.
Son olarak şirketin nakit akışını da sormak isterim.
Evet, açıkçası NETCAD çok güçlü bir nakit akışına sahip. Bizim marj oranımız %80.2. Gelirlerimiz, sürdürülebilir gelirlerimiz çok net. 9. ay itibariyle 44.2 milyon civarında bir borçluluk görünüyor. Ama çok güçlü, buradaki nakit akışımızı doğru yönettiğimiz bir tablo olduğunu söyleyebilirim. Bu konuda izahnamede de bütün detayları paylaştık yatırımcılarla.
NETCAD Yazılım Genel Müdürü Sayın Deniz Şanan bizlerle birlikte oldu. Çok teşekkür ediyoruz kıymetli görüşleriniz için.
Ben teşekkür ederim.